Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugün Spike adlı map'te birkaç maç atacağız. Güzel tasarımlı bir map. Ardından size birazcık Brawl Stars hesabımı göstereceğim ve kanalda yapmayı planladığım içeriklerden bahsedeceğim. İsterseniz hemen videomuza geçelim.
You better love me again. You better love me again.
Evet, tekrardan devam ediyoruz. Ben biraz editle falan uğraşırken 4 dakikası kaldı map'in. O yüzden hemen birkaç maç atalım. Şu şekilde Byron'ı alayım. Hemen maçı gireyim. Ben bu kanalda o güzel yerde doğduk bu sefer. Hemen hemen nasıl uçuyor? Sakin ol biraz. Abi oyun dondu. Abi ben sana bulaşmıyorum abi, bana vurma. Adam olun bak. Adam <gasps> hayır ya, oyun dondu ya. Oyun dondu gerçekten. Yani dondu derken şey çalışmadı. Ekran çalışmadı. Tutukluluk yaptı. Bir maç daha atalım. Ben bu kanalda daha çok oyun videoları çekmeyi planlıyorum ama eğer istediğiniz video türleri olursa söyleyebilirsiniz. Yani çekmeyi planladığım oyunlar Fortnite, Valorant, CSGO veya istek oyunlar, seriler, korku oyunları, hikayeli oyunlar falan çekmeyi planlıyorum. Ama bilgisayarım yok şu anda. O hadi çok kötü sıkıştık. Yani bayağı kötü sıkıştık. Şu şekilde. Ben bir karakter daha alayım. Ne alayım? Bir dakika. Şuradan bulamadım bir türlü. Nerede bu ya? <laughs> Ya bulamadım bir türlü. Heh, Piper. Son 2 dakikası kalmışken videonun haritanın bir maç daha atalım. Ardından videomuzu bitirelim. Destek olursanız sevinirim. Çekmeyi planladığım oyun içi çekmeyi planladığım içerikler bunlar. Hadi be, vuramadık. Oo. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır ya, çok kötü oynadım. Neyse, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Şöyle şu şekilde hesabımı göstereyim. 20K kupayım. Hesapta bu şekilde arkadaşlar. 39 karakterim var. 11 tanesi max. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.